15. yüzyılda inşa edildi. Zaman içinde duvarları yıkılmaya yüz tuttu. Muğla'nın Milas ilçesindeki Yelli Camii'nden yaz aylarında yeniden ezan sesi yükselecek. Bir dönem Menteşeoğulları Beyliği'ne de başkentlik yapan Beçin Antik Kenti'ndeki tarihi camide restorasyon büyük ölçüde tamamlandı. Restorasyon sırasında cami çevresinde bütünlüğü bozulmamış 20 mezar bulundu. Kubbe ve iç duvarlarda akustiği sağlamak ve yapı yükünü hafifletmek için yerleştirildiği düşünülen boş küplere ulaşıldı.
Bunlar küp. Genellikle harim mekanının kubbe geçişlerine bu şekilde yerleştiriliyorlar. Ve hem ses akustiğini hem de burada birazcık ağırlık olarak hafifletmek için bu şekilde kullanmışlar.
Yelli Camii'nin restorasyonunda inşasında kullanılan taş ocağından çıkarılan orijinal taşlardan yararlanılıyor.
Bu şekliyle kubbesi sağlam vaziyette, duvarlarıyla, işte pencereleriyle sağlam vaziyette günümüze gelmiş erken dönemin bu bölgedeki nadir yapılarındandır.
Restorasyon sırasında özel teknikler kullanıldı.
Kubbe askıya alındı çünkü önemli yapısal çatlaklar söz konusuydu. Buralara dikiş atıldı, duvarlarda da dikişler yapıldı ve yapının çevresinde küçük bir drenaj da yapıldı.
Yelli Camii'nin de içinde yer aldığı Beçin Antik Kenti UNESCO Geçici Kültür Mirası listesinde bulunuyor. Antik kentteki diğer tarihi yapılar da restore ediliyor.